Kocaman bir yalan atın. Ama çok büyük bir yalan olsun. İkinci kriter çok basit bir yalan olsun.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz ve örgütlerimiz çok basit bir soru soruyoruz.
Anaokuluna yeni başlayan bir çocuğun anlayacağı dille beş tane soru sordum.
Sonrasında da bu basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Yüz yirmi sekiz.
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 Çok büyük bir yalan olsun.
yüz yirmi sekiz.
Çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Yüz yirmi sekiz.
yüz yirmi sekiz.
Yüz yirmi sekiz.
Milletimiz nezdinde itibarsızlaştırmaya çalışan ve en aşağılık yalanları yüzleri kızarmadan söyleyen kötü niyetli müfterilere inat, bu ülke büyümeye, üretmeye ve gelişmeye devam edecek.